Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzün al sancak.
Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak.
O benim milletimin yıldızıdır, parlayacak. O benimdir, o benim, milletimindir ancak.
Çatma, kurban olayım çehrene, ey nazlı hilal.
Kahraman ırkıma bir gün, ne bu şiddet bu celal.
Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal.
Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal. İyi bayramlar.
Yarının gençliği olarak atamızın izindeyiz. Tüm kardeşlerimin bayramını kutluyorum. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Atatürk, seni çok seviyorum. yirmi üç Nisan için teşekkür ederim. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Teşekkür ederiz Atatürk. Biz tüm Atatürk çocuklarının yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun. Evde kalalım, sağlıklı kalalım.
Tam yüz yaşında yirmi üç Nisan'ımız. yirmi üç Nisan yüzüncü yılımızı evde kutlayalım. Evde kal Türkiye.
Dünyadaki tüm çocukların yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Biz Türk denizcilerinin çocukları olarak büyük bir sevinç ve gururla yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyoruz. Evde kal Türkiye.
Biz Atatürk çocuklarıyız. Evde kal Türkiye.
yirmi üç Nisan demek her yeni güne inançla uyanmak demek.
Yıldızlar uyansın gülüşümüzden, çiçekler uyansınlar sevincimizden. Rengarenk bayram olsun, yirmi, yirmi üç Nisan.
Herkesin yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun. Bize bu hediyeyi, bize bu bayramı hediye ettiğin için çok teşekkür ederiz atam.
yirmi üç Nisan. Bugün ne mutlu bize. Haydi hep gülsenize. Müjde dağa, denize. Geldi yirmi üç Nisan. Sokaklar dolu bayrak. Yollara kurulmuş tak. Şöyle bir etrafa bak. Geldi yirmi üç Nisan.